Aslında Kadıköy Feneryolu Mahallesi en nezih semtlerden biri fakat korkunç bir cinayetle sarsıldı. 40 yaşındaki Çınar Ersanlı. Burada Kadıköy'de kameraman arkadaşımız Selçuk Sınmaz size göstersin. Bu dairede, apartmanda, dairede tek başına yaşıyordu. Evlenmiş, ayrılmıştı, çocuğu yoktu. Makine mühendisiydi ama Türk sanat musikisiyle de ilgiliydi. Hatta yakın zamanlarda da bir derneğe üye olmuştu. Bu ilgiyi sahneye taşımıştı. Artık koro halinde şarkılarını söylüyordu. En son da cumartesi akşamı yine Sınmaz şöyle sizlere göstersin. Burada apartmanına, dairesine giriş yaptı. Fakat bir daha kendisinden haber alınamadı. Yakınları telefon etti, ulaşamadı. Ulaşamayınca da panik oldu. Adrese geldiler, kapısına çıktılar, kapıyı çaldılar. Yine açan olmayınca da çilingir yardımıyla içeri girdiler. Onlar içeri girince de korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Çünkü Ersanlı salonda yerde yatıyordu. Elleri, ayakları ve ağzı havlu benzeri bir bezle bağlanmış haldeydi. Panikleyerek polisi ve ambulansı aradılar. Ekipler buraya geldiler ama maalesef Ersanlı için çok geçti. Çünkü boğularak öldürüldüğü ortaya çıktı. Cenazesi, cansız bedeni incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Cenazesi defnedilmek için de memleketi olan İzmir Menemen'e gönderildi. Öğle namazına mütakiben de defnedilecek. Öbür yandan da tabii polis ekipleri bu korkunç cinayetin ardındaki sır perdesini aralamaya çalışıyorlar. Buradakilerle görüşüyorlar. Burada apartmanın girişinde bir güvenlik kamerası var. O kamerayı inceliyorlar. Ersanlı'nın telefonunu inceleme altına aldılar. En son görüştükleri kim, onunla yakın olanlar kim diye. Biz de buraya geldiğimizde Selçuk Sınmaz'la birlikte etraftakilerle bir görüşme yaptık. Öğrendiğimiz kadarıyla iddia odur ki cumartesi akşamı saat 11-12'ye doğru orta yaşlarda iki erkek şüpheli burada geziyormuş. Bakın başında söylemiştim. Burası nezih bir semt diye. Burada değişik biri geçtiğinde ya da değişik bir harekette bulunduğunda dikkat çeker. Şimdi Sınmaz'dan rica edeceğim. Şöyle kamerayı döndürsün. Size şu alanı göstersin. İki şüpheliden bahsettiler. Gece 11-12 saatlerinde, yani geceye doğru burada o iki erkeğin, orta yaşlı erkeğin dolandığını, hatta birinin şu taş barikat, bariyer gibi bir yer var, taş duvar. Orada oturduğunu, diğerinin de burada gidip geldiğini, yürüdüğünden bahsettiler. Daha sonra bu ikilinin içeriye, bu apartmana girdiğini, fakat burada oturanlardan, o görgü şahitlerinden bize iddiada bulunan bu kişilerin de gece 2'ye kadar oturduğunu, onların çıkışını görmediğini söylediler. Tabii bu bilgileri emniyete de verdiler. Bunların üzerinde duruluyor. Şüpheli ya da şüpheliler emniyet tarafından dört bir yandan aranıyor. Kimlik teşhisi yapılabilsin, ifadeleri alınsın ve bu cinayetin sır perdesi ortaya çıksın diye diyelim ve sözü size bırakalım.